I S O yirmi yedi bin bir bilgi güvenliği yönetim sisteminin avantajlarından bahsedeceğim size. I S O yirmi yedi bin bir kurulmuş olan veya kurulacak olan, e, şirketlere ne tür avantajları olduğunu şöyle kısaca sıralayalım. Öncelikle yirmi yedi bin bir diğer yönetim sistemlerinden farklı olarak belirli bir bölgeye veya tümüne, şirketin tümüne de, e, uygulanabilecek bir yapıdadır. Diğer yönetim sistemleri biraz daha farklı olarak tümüne uygulanır genel anlamda. Buradaki en önemli konu verilerin güvenliğini en üst seviyeye getirebilmek adına işlenecek olan süreçlerin ve yolun belirlenmesini sağlamak aslında. Önemli noktalardan bir tanesi yine tedarikçi ilişkilerinin yönetilmesiyle ilgili olarak da bunların performanslarının takip edilmesi ve izlenmesiyle ilgili süreçlerin yönetilmesinde bize, e, fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda yasal şartlara uygunluk açısından da bizleri yönlendirici tarafları bulunmaktadır. Yine en önemli konulardan aslında standardın üzerine kurulmuş olduğu yapı risk tabanlı bir standart olmasından kaynaklı şirketimizin veya kurulacak olan şirketin kendi risklerinin öncesinden değerlendirip bunlarla ilgili aksiyonların ve gerekli kapatmaların yapılması konusunda da kuruma yardımcı olacaktır. Hazırlanacak olan prosedür ve güvenlik ihlallerinin hızlıca tespitini sağlayacak, bunların raporlanması ve gerekli aksiyonlarını, yani buradaki amaç aslında PUKO döngüsünün en iyi şekilde uygulanması, yani planla, uygula, kontrol et ve önlem al dediğimiz o döngünün hayata geçmesinde çok büyük bir öneme sahip olacaktır.